Hükümetin en düşük emekli maaşını yükseltmek için başlattığı çalışmada sona gelindi. Düzenleme yarın meclise sunulacak. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler CNN Türk canlı yayınında düzenlemede gelinen son noktayı anlattı. Peki çalışma hangi emeklileri ilgilendiriyor? Farklar Temmuz maaşına yetişecek mi? Tüm bu soruların yanıtları haberimizde.
Bir değerlendirme yaptık. Bakanlıklarımızın etki analizlerini aldık. Ortaya bazı rakamlar çıktı.
AK Parti kurmayları toplantı yaptı, analiz raporları değerlendirildi ve en düşük emekli maaşına yapılacak zam düzenlemesinde sona gelindi.
Bu akşam itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edeceğiz. Yarın Meclis Başkanlığımıza bunu arz etmeyi düşünüyoruz.
AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler milyonlarca emeklinin beklediği o haberi CNN Türk canlı yayınında duyurdu. Peki en düşük emekli maaşı ne kadar olacak?
Şu anda bir rakam söylemem doğru olmaz.
Güler rakamı açıklamadı, bütçe disiplinine dikkat çekti.
Mutlaka ama mutlaka bütçe karşılığının çok iyi belirlenmesi gerekiyor.
Ama beklenti 12.000 ya da 12.500 lira olacağı yönünde. Bu durumda zamdan yaklaşık 4 milyon emekli yararlanmış olacak. Ama artış kök maaşa yapılmayacak.
Ortaya çıkacak rakamın tamamlanma suretiyle bir çalışma yürütüyoruz.
Yani en düşük emekli maaşı yine hazine desteğiyle belirlenen seviyeye getirilecek. Son açıklanan enflasyon verisiyle birlikte SSK ve Bağkur emeklisinin zam oranı %24,73 olarak netleşmişti. Kök maaşı 8 bin liranın altında olan yaklaşık 1 milyon 800 bin emekli hiç zam alamayacaktı. Yaklaşık 2 milyon emeklinin de zam oranı %24,73'ün altında kalacaktı. Zamma ilişkin madde vergi düzenlemesiyle birlikte meclise sunulacak. Peki farklar bu ayki maaşlara yetişir mi? Emekliler 17 Temmuz'dan itibaren maaş almaya başlayacak. Düzenleme meclisten geçer geçmez yetişirse Temmuz maaşları zamlı yatacak. Yetişmemesi halinde ise fark olarak ödenecek.